Nerede kaldı bu yemek siparişi? Acımdan öleceğim ya. Hadi ya.
Ya doktor hadi acıktım ben.
15 dakika oldu. Ya tamam Noob bir dakika bekle abim. Yemek siparişi gelmek üzere.
Çıkın lan dışarı.
Hı, ne oluyor lan? Ha, yemek siparişi geldi galiba.
Abi ne oluyor?
Bekle Noob ben geliyorum. Dur dur sakin ol. Ver. <gasps> Ne olmuş lan buraya böyle? Sakar.
Çıkın lan dışarı.
Aa, siz kimsiniz lan? Ne işiniz var burada?
Öldüreceğiz sizleri. Çıkın dışarı dedim size.
Lan ne oluyor? Noob, Noob sen sakin ol tamam mı abi? Hiçbir şey yok. Sen oyununa devam et.
Abi.
Sıkıntı yok. Sen oyununa devam et. Lan Sakar, Keltoş bana bak. Uyan lan. Uyan. Uyan.
Ne oldu abi, ne oldu, niye, ne oluyor?
Kalk. Kalk kalk kalk. Dışarıda birileri var. Kalk kalk. Bunlar kim oğlum?
Allah abi Squid Game'ler gelmiş.
Ne işleri var oğlum burada bunların? Ne işiniz var lan evimizin önünde?
Sakar'ı istiyoruz. Kapışacağız onunla.
Sakar'ı mı istiyorsunuz? Ne yaptı Sakar size?
Hapishanemizden kaçtı.
Allah lan Sakar ne yaptın abim sen gözünü seveyim ya. Bana bak Sakar burada yok diyeceğim tamam mı?
Heh. Tamam de.
Tamam. Bana bakın Sakar burada yok tamam mı? Gidin buradan.
Uyuyordu, camdan gördük.
Ya of Sakar görmüşler seni ya. Tamam ne yaparsak gidersiniz buradan.
Ya bizi dinlersiniz ya da gitmeyiz.
Ne?
Ya bizi dinlersiniz ya da gitmeyiz.
Tamam tamam sizi dinleyeceğiz. Söyleyin ne istiyorsunuz? Sakar gel şuraya.
Dışarı çıkın.
Dışarı mı çıkalım? Tamam abi tamam çıkıyoruz bekleyin. Ulan Sakar seninle görüşeceğiz oğlum.
Abi.
Tamam Noob sen ağlama canım. Sen oyununu oyna biz geliyoruz tamam mı? Yemek siparişi gelecekmiş geleceğiz biz.
Tamam abi.
Keltoş bana bak.
Abi.
Bana bak Keltoş. Sen ne yaptın lan bunlara?
Abi hapishanesinden kaçtım, bir şey yapmadı.
Sakar gel şuraya ya. Gel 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 İnşallah bize bir şey yapmazlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Heh, tamam geldi Sakar. Buyurun ne oldu? Ne yapacaksınız Sakar'ı?
Sakar'a bir şey yapmayacağız. Sakar, ya hadi bizle kapışırsın ya da ölürsün.
Hı? Abi bize kapışmak istiyorlar.
Sakar ben arkadayım. Sen konuş ben geliyorum abi.
Peki bir şey de söyleyeceğim. Ben tek başıma kapışamam. Bize bir süre verin.
Tamam, 10 dakika süreniz var. 10 dakika sonra buraya yaratıkları göndereceğim. O yaratıklarla kapışırsınız ya da ölürsünüz.
Yaratıklar mı? Abi.
<laughs> Ne oldu ne oldu ne oldu ne konuştun ne söylüyor ne söylüyor?
Abi diyor ki bana ya burada kapışırsın benimle 10 dakika süren var diyor. Yoksa yaratıklarımı çağıracağım diyor.
Ne?
Seni öldürecekler diyor.
Ne yaratıklar ne çağıracakmış? 10 dakika sürede ne yapabiliriz oğlum, manyak mısın sen?
Bilmiyorum başladı mı sen? Dur bak söyleyeyim. Süremiz başladı mı?
Evet, süreniz başladı. Hadi biz gidiyoruz.
Hepsi gitti.
Oğlum ışınlandı adamlar. Sakar bak bunların şakası yok. Ne yapacağız şimdi? Gel Mahmut abiyle falan konuşak bari.
Ha, koş koş.
Mahmut abi, Mahmut abi, Sakar bir şey diyecek sana.
Heh, Mahmut abi, Mahmut abi ben ne yapacağız şimdi?
Yavrum bunun çaresi bende.
Sen ne mi? Ne yapacağız Mahmut abi?
Bak sen de. Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Çabuk söyle, çabuk söyle.
Bizim bilim adamı Mahmut var, onun yanına gidin.
Bilim adamı Mahmut mu? Nerede oturuyor?
O bilim adamı Mahmut nerede mi oturuyor? Ha, yolları takip edin.
Ee,
Bir de Nub'a sorun, Nub daha iyi biliyor.
Noob daha iyi mi biliyor? Tamam Mahmut amca sağ olasın. Sakar ben Noob'a soruyorum. Ben Noob'a soruyorum bekle. Noob'cum nasıl gidiyor oyun? İyi oynuyor musun?
Abi korkuyorum.
Tamam tamam korkma abim. Oyun nasıl gidiyor? Yendin mi adam?
He yendi.
Aferin sana. Gelirken sana hamburger alacağız tamam mı? Sana bir şey soracağız.
Ay.
Bu köyde bir tane adam varmış tamam mı? Onu da sen biliyor musun? Nerede bu adamın ya?
Ha, abi yolu takip edin. Yolu bak dümdüz gidin. Orada bir bilim adamı var.
Tamam tamam sağ ol abim hadi görüşürüz.
Abi buldun mu?
Gel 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 yolu takip edecekmişiz. Bana bak tak şu maskeyi.
Ha, oo, abi sen korona diyorsun hala ya.
Korona maskesi. Tak şunu. Sakar sus gözünü seveyim yürü bilim adamının yanına gidiyoruz. Nereden bilelim adam belki şeyle uğraşıyor.
Tövbe tövbe.
Allah Allah.
Neyse gidelim bakalım.
Gel gidelim gel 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 gel.
Bu nereden geldi başımıza bela ya?
Aa bura galiba bura bura. Dur kapıyı çalacağım.
Tamam.
Tık tık tık.
Ay hoş geldiniz de kapıyı açın.
Girebilir miyiz?
Gir gir.
Tamam. Gel Sakar.
Geldim.
Heh, selamünaleyküm nasılsın iyi misin?
Hani çok iyiyim lan, siz nasılsınız?
Biz de iyiyik de sana bu çocuğun bir sorusu varmış. Bir sor bakalım amca Sakar hadi sor.
He, bilim adam Mahmut. Sana bir şey sormam lazım. Buraya Squid Game yaratıkları geldi ve birazdan yaratık götürecek buraya. Ve onları öldürmemiz lazım. Ama ikimiz öldüremeyiz ki, yardıma ihtiyacımız var.
Aynı tam da size ihtiyacım vardı la benim de.
Ne ihtiyacın var lan bize? Ne yapacaksın bize?
Hani iş vereceğim la, iş vereceğim.
Ne ihtiyaç? Niye? Ne iş?
Hani la sizi valla güzel bir robot yapacağım çünkü.
Robot mu yapacağım bize? Robot yapacağım.
Hani heyla valla robot yapacağım.
Ne robotu peki bu?
Hani okçu robot, savaşçı robot.
Okçu ve savaşçı robot mu? Sakar, tam istediğimiz şeyler lan bunlar.
Aa.
Buna bak böyle bir şey yapabilirsin değil mi Mahmut?
Hani yaparım lan tabi ama bir ücreti var.
Al işte ya bu da para istiyor ya. Ne kadar istiyorsun?
Hani valla 1.64'lük odun, 5 tane diamond.
5 tane elmas istiyor. Bir tane 60. Tamam tamam kabul ediyoruz. Hemen burada bekle getireceğiz tamam mı?
Hani tamam la Sakar'ı ben tanıyorum zaten, o iyi adam.
Sakar nereden tanıyorsun sen ya?
Hani, hani yok la valla bizim Mahmut'tan tanıyor.
YouTube'dan mı tanıyorsun?
He, Sakar herkes tanıyor seni ha.
Eyvallah abi, herkes beni tanıyor. <laughs>
Tamam hadi görüştük bilim adamı Mahmut. 5 dakikaya buradayız.
Aynen hadi görüşürüz.
Hadi yürü.
Abi hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Ne yapacağız şimdi? Nereye gidelim? Ne yapacağız şimdi? Adam odun istiyor, elmas istiyor.
Abi sen şimdi git benim evden baltayı al. Şu arkada odunlar olması lazım. Şuradaki odunlardan kır. Ben de gideceğim 5 tane elmas alacağım, tamam mı? Zenginden.
Tamam abi tamam bekle. Ben gidiyorum evden odunu baltayı alıyorum. Gidiyorum odun kırıyorum. Of kafam yandı ya.
Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar bu arada video like atın. Bu keltoşu kurtarmamız lazım.
Aynen arkadaşlar, like atın.
Ulan keltoş.
Bekle abi, ben de gideyim de evden bir patates alayım ya. Patates almadı, patates kalmamış, havuç yiyeceğim. Şöyle yiyeyim.
Sakar ben gidiyorum odun kırmaya.
Tamam.
Hadi sen de elmas bul.
Tamam tamam.
Bulamazsan söyle bana.
Tamam abi, elmas bulurum ben. Arkadaşlar ben elması nereden bulacağım ya? Mahmut abi elması nereden bulacağım?
Ha yavrum, ben sana bir şey söyleyecektim.
Ne söyleyeceğim Mahmut abi?
Yavrum vallahi bizim fakir vardı ya. Güzel bir tane hırsız köylü tutmuş. Zenginden elmas alabilir.
Elmas alabilir mi? Tamam tamam. Hey fakir fakir.
He abi.
Heh, ben sana bir şey söyleyecektim. Senin hırsız köylü vardı ya.
He abi.
Heh, işte ondan ben biraz elmas almam lazım.
Abi o çalıyor çalıyor.
Ha, tamam işte 5 tane elmas çalabilir mi?
Tamam abi ben söylerim ona.
Tamam hadi görüşürüz. Abim ne yapıyor, gideyim bir bakayım ya. Şöyle bakalım ne yapıyor acaba? Abi topladın mı?
Topladım topladım. Yürü Sakar yürü. Yürü.
Ha tamam tamam.
Of yoruldum abim ya.
Heh.
Bana bak al. Al toplam 64 tane odun. Al.
Tamamdır, 64 tane oldu. Bekle, fakire şimdi söyledim. Elmasları alacakmış. Hırsız köylüye söylüyor, alacakmış elmas şimdi zenginden.
Fakire mi söyledi? Lan sen manyak mısın oğlum? Fakirin elmasa ne ihtiyacı var? Ya Sakar of ya gel benimle. Lan fakir ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi.
İyi tamam. Bana bak sana çok acil bir işim düştü. Eğer bu işimi yaparsan sana dünyanın en büyük evini vereceğim.
Ne vereceksin abi?
Cebinde bak bir sürü elmas vardır senin. Bana 5 elması ver. Tamam mı? Ben sana ev alacağım. Söz bak.
Abi Sakar da istedi zaten. Hırsız köylüye söyledim getiriyor.
Ben hırsız köylüne falan başlatma. Durum ciddi diyorum. Sakar'ı öldürecekler öldürecekler anlamıyor musun?
Tamam abi veriyorum, tamam veriyorum abi veriyorum, al ya.
Ver, ver. Çıkar cebinden.
Al.
Çıkar çıkar. Heh. He he. Hani yoktu lan? Hani yoktu? Siz hepiniz böylesiniz oğlum işte. Hepiniz böylesiniz.
Ha.
Sakar gel buraya gel. Aldım. Al. 1, 2, 3, 4, 5. Cebine saklamış oğlum. Bir sürü parası var bu fakirin.
Tamam hadi gidelim o zaman. Allah vallahi bulduk. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, şimdi gideceğiz ve bizim adamından alacağız bütün şeyi. Hadi bakalım.
İnşallah alırız Sakar. İnşallah verir adam bize.
Yapış mıdır lan adam?
Bilmiyorum vallahi robotu yaptırmışlar inşallah. Lan bu ne robot olabilir ki acaba?
Dur.
Dur kapıyı çalayım. Tık tık tık.
Hani gel la.
Tamam giriyorum. Hop. Selamünaleyküm yine biz.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sakar konuş bakalım.
Robotlar yapıldı mı?
Hani tabii ki de yapıldı la.
Ha, vallahi yapılmış abi.
Tamam konuş konuş sen hadi Sakar hadi ben bekliyorum seni.
Ya sen konuş, ben konuşmayacağım ya, korkuyorum.
Of ya. Bana bak istediğin her şeyi topladık. Ver bakayım Sakar.
Tamam veriyorum.
Al.
Al bana abi.
At malları.
Hani tamamdır.
Al şu malları bizim mallarımızı ver hadi. Nerede mallar? Robotlar nerede?
Hani hepsi sandıkta.
Sandıkta mı? Nerede? Sakar aç bakayım sandığı doğru söylüyor.
Tamam bekle açıyorum. Tamam abi açıyorum. Hadi bakalım açalım arkadaşlar.
Aç bakayım.
Hop. Aha. Abi ben yarısını aldım, yarısını sen al.
Var mı lan içinde?
Evet var var var.
Aha bunlar ne lan? Oha.
Aa, bunlar nasıl bir robot lan?
Bir dakika bir dakika. Sana nasıl inanacağız bunların doğru olup olmadığına?
Hani gidip test edebilirsiniz.
Neyse, doğru söylüyorsun aferin lan sana. Sen akıllı adama benziyorsun. Sakar yürü.
Hadi hadi hadi. Abi burada test edelim, burada test edelim. Tam burada, tam burada.
Çabuk Sakar 4 dakikamız kaldı bak. Vallahi adamlar öldürecek bizi abi. Bak çabuk.
Tamam koyuyorum abi. Aha.
Koy bakalım. Aha bu ne lan?
Bu ne işe yarıyor lan?
Lan oyuncak vermiş bu adam bize.
Daha var var, daha var, dur daha var.
Ne işe yarıyor? Güzel bu iş bir işe yarar abi. Bozuk eşya vermiş. Gel kafasını koparalım adamın.
Daha dur daha var abi, daha var ya.
Zaten öldürecek.
Aha, nereye gidiyor lan bu?
Ha, bir yere gidiyor lan. Nereye gidiyor? Lan geri geliyor.
Ha geliyor. Aa, abi bu bir şeyleri kontrol ediyor herhalde. Bir anlamadım ya. Buna bakayım. Aha.
Oha! Yay var lan bunun üstünde.
Abi vallahi bu zengin herhalde.
Sakar vallahi bilmiyorum abim. Ama bu savaşçı bir şeye benziyor. Baksana yay var üstünde.
Harbiden.
Dur bekle. Bir de ben koyacağım dur.
Koy.
Yeşil de ben koyayım. Tamam bunu da ben koyuyorum. Koydum.
Aha.
Ha bunda da balta var.
Bir dakika bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dur abi dur.
Bu
Abi dur. Şu şuraya koyarsam ne olur? Bir dakika şunu şuraya. Aha.
ne lan?
Para yapıyor lan.
Oha! Tarla yapıyor.
Oha. Bu nasıl bir robot lan böyle?
Oha lan robota bak. Sakar doğru ya oğlum doğru söylemiş adam.
Adam harbiden yapmış ya.
Harbi robot yapmışlar. Sakar peki bir şey diyeceğim. Şu kırmızı olan ne işe yarıyor? Dur bakayım bir de kırmızıyı koyacağım.
Koy bakayım.
Hadi koyuyorum. Koydum.
Oha.
Sakar ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Savaşçı yapmış.
Bizim aradığımız robot bu. Bizim aradığımız robot bu yemin ediyorum.
Bizim aradığımız robotlar yeşille bir de kırmızı.
Bir kopya. Dur bakayım bir. Aynen bak bu okçu. Bu da savaşçı. Tamam tamam. Bu kırmızı ile açık yeşil. Bunun ikisi bize lazım.
Tamam. Bunlar burada kalsın. Şimdi gidelim bakalım gelmişler mi? Yaratık yollayacaklardı onlar.
Tamam hadi gidelim bakalım.
Yaratıklar gelmiş mi? Gidip bakalım hadi.
Geç buraya.
Ha abi söyle.
Sakar dur dur, gitmeden önce ne yapalım biliyor musun? Bu robotları koyalım oraya. Belki bunlar bizden önce gelirler. Vallahi bak hepimizi öldürürler Sakar. Gel şu robotları yerleştirelim önce.
Tamam abi, o zaman sana bir şey soracağım.
Gel gel bizi korusun bunlar. Heh.
Abi ilk başta okçuları koymayalım. İlk başta savaşçılar deneyelim. Belki savaşçılar çalışmayabilir.
Tamam doğru söylüyorsun. Gel önce savaşçıları koyalım o zaman. Nereye koyalım?
Tamam.
Aa, tam da buraya koyabiliriz. Böyle diz, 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 hadi.
Şöyle şöyle şöyle.
O zaman arkaya da okçuları koyalım.
Abi nereye gidiyor bunlar?
Arkaya da okçuları koyalım.
Nereye gidiyor?
Bunlar nereye gidiyorlar? Sakar yürü bakayım bir.
Aha abi bunlar savaşmaya gidiyor.
Allah Allah Allah.
Gelmişler. Abi koy. Abi koy koy koy.
Lan gelmişler.
Robotları koy.
Sakar okçuları yerleştir.
Robotları koy. Robotları koy.
Okçuları yerleştir.
Savaşın lan, savaşın lan, savaşın lan.
Koyuyorum koyuyorum koyuyorum. Savaşın.
Aa!
Gel lan buraya. Allah.
Abi abi vur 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 vur.
Sakar Sakar yardım et.
Okçuları koyuyorum.
Koyuyorum koyuyorum koyuyorum. Savaşın lan. Vurun hepsini. Allah ölüyorum.
Abi buraya doğru koş, buraya doğru koş, buraya doğru koş.
Allah ölüyorum Sakar. Yardım et.
Geberin lan, geberin lan. Gelin lan buraya. Ağzınıza vurun lan sizin. Siz kimsiniz lan? Abi çok vuruyorlar. Aha. Abi hepsini öldürdüler.
Oğlum işe yaradı lan. Ben de geri geldim. Işınlandım buraya.
Oha evet.
Öldüm hepsi. Öldüm hepsi. Öldüm hepsi.
He.
Mahmut abi de ölmüş. Aa geri canlandı. Lan Mahmut abi sen kaç canlısın?
He ben 15 yaşındayım.
Ulan Sakar Mahmut abi yine ayağa kalktı. Şuna bak adam ölmüyor da. Aferin lan size robotlar.
Abi bunlar nasıl bir şey böyle ya? İlk defa.
Bilmiyorum Sakar. Bunlardan evimizin önüne koyalım abi.
Abi zaten evimizin önünde zaten bunlar.
Bunlar var ya efsane şeylere benziyorlar.
<laughs>
Yok yok evin etrafına bundan dizeceğim ben şimdi.
Siz. Bekle ben diyeceğim.
Şöyle bir sürü koyayım.
Arkadaşlar bu arada bu video 5000 like atmayı unutmayın da. İlk defa böyle robotlar görüyorum arkadaşlar. Evimizin etrafını izlersek biz ölümsüz gibi bir şey oluruz.
Evet arkadaşlar bu videoyu sizden tam tamına 5000 like bekliyoruz. Bakın Sakar maskesini de taktı. Bugün benim sözümü dinledi.
Evet.
Aferin ona.
<laughs>
Videoya like atın. Abone de olun arkadaşlar. Sakar 100.000 oldu. Şimdi sırada 200.000 var. Hadi bakalım.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar neyse bugünkü aksiyonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle aksiyonlu videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Bayat Yolunda kanalına abone olmayı unutmayın. O da 1 milyon abone olacak. Az kaldı. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.
Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hadi gidelim abi ya, benim uykum geldi. Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Aman bizi içeride yakalatma abi ha.
Ne yakalatacağım Sakar ya? Bu maskeleri boşa mı aldık yanımıza?
Abi vallahi ben sana güvenmiyorum. Şimdi kafandakini bir anda çıkartırsın abi, bizi kovalarlar, içeriden çıkamayız bak.
Yok yok bak şimdi izle. Hop. Bir bakalım ben kimim hemşerim.
Heh.
Benim ismim Hüseyin.
Ha. Sen kimsin
Hüseyin Hüseyin benim ismim ya.
Ha, abi vallahi hiçbir... Oha, hiçbir şey fark edilmiyor.
<laughs> Tabii fark edilmiyor oğlum. Hadi hadi.
<laughs> Tamam.
Bunları giyelim de çabucak gidelim.
Dur, doğru geldik mi ilk önce onu bir kontrol edelim abi, gel. Buradan çıkalım. Aha, vallahi doğru gelmişiz abi. Bak burada Sakar Bebek hayranları yazıyor.
Harbiden yapmışlar lan. Ama biraz hızlı gitmemiz lazım Sakar.
Ana polisler var, ne yapacağız?
Polisler var. Benim ismim Hüseyin, seninki de Samet olsun.
Tamam, yok benimki de Mahmut olsun. <laughs>
Tamam tamam. Hadi bakayım Mahmut, gidelim o zaman.
Tamam. Hadi gidelim Hüseyin o zaman. Şöyle gidelim arkadaşlar. Kendimizi belli etmemiz lazım. Bugün Bay Doktor ile beraber arkadaşlar Sakar Bebek hayranların arkadaşlar köyüne gideceğiz. Bakalım neler nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Aa, o ne lan abi?
Ya bunu bilerek getiriyorum ya. Şey yapacağım. Hediye edeceğim onlara. Diyeceğim ki bu köy için hediye getirdim.
Tamam tamam, inşallah bir şey sormazlar. Dur şöyle gelelim bakalım.
Hey dur bakalım dur bakalım.
Ne oldu ya?
Merhaba. Merhabalar, biz Sakar Bebek hayranıyız ya. Niye içeri almıyorsunuz?
Abone oldunuz mu önce? Sakar Bebek'le Bay Doktor'a.
Tabii tabii.
Olduk olduk değil mi Hüseyin?
Aboneyiz aboneyiz.
Aynen aynen, aboneyiz. Hatta biz katıl butonuna abone olduk.
Oo o zaman siz özelsiniz. Hadi bakalım girin içeriye. Ama bak abone değilseniz sizi öldürürüm.
Ya abonesiyiz kardeşim ya, görmüyor musun? Domuz bile getirdim, hediye edeceğim ona.
Tamam tamam girin bakalım. Vallahi şüphelenmedim değil ha.
Bekle bekle Hüseyin, şu kapıyı açayım.
Hadi aç şu kapıyı Mahmut. Vallahi bak elimde artık zor tutuyorum ha.
Tamamdır, gel bakalım, gel gel gel. Oo, burası.
Ana burası neresi la?
Bilmiyorum vallahi abi, burası neresi?
Şunu bırakıyorum şuraya.
Şöyle gel bakalım.
Ana yeni kişiler geldi. Merhabalar abiler, merhabalar.
Merhaba merhaba. Siz de kimsiniz?
Aa abi senin sesin Bay Doktor'a çok benziyor. Siz kimsiniz?
Yok kardeşim ya, benim ismim Hüseyin. Bununki de Mahmut.
Benim ismim de Mahmut.
Biz aboneyiz.
Ana abi valla bununla Sakar'a benziyor. Neyse Hüseyin'le Mahmut memnun oldum. Hoş geldiniz Sakar köyüne.
Hoş bulduk hoş bulduk. Şurada yemek mi satılıyor?
He, hem Bay Doktor'un en sevdiği yemek hem de Sakar'ın en sevdiği yemekler satılıyor. Hadi yiyin yiyin.
Gel gel Mahmut. Burada yemekler varmış bak.
Geldim Hüseyin, geldim. Abi bunlar ne lan? Bunu en sevdiğin yemeği nereden biliyorlar?
Patates satılıyor. Benim en sevdiğim bu değil ki.
Aa, en sevdiğim bu abi, sen bifteği çok seviyorsun.
Hayır ya, ben patatesi sevmiyorum en çok. Eti seviyorum ben.
Arkana bak.
Harbiden lan, oha yapmışlar aynısını.
Hüseyin görüyor musun ne güzel olmuş yemekler ya. Hadi sen Bay Doktor'dan yemek ye.
Aynen Mahmut ya.
Ben de bunlardan yiyeceğim. Şöyle alalım bakalım. Aa, abi bunlar parayla satıyor.
Mahmut ben de onu diyeceğim. Bende para yok. Para ver bana.
Abi bende de yok. Polislerden alsak mı?
Ya polisten nasıl para alacağız? Buradaki Mahmut da eşya satıyor. Bak bak burada parasız kalamayız haberin olsun.
Dur bekle, birilerine para istek, belki verirler. Merhaba dostum, merhaba. Bize az bir şey para verebilir misin ya? Biz para getirmeyi unutmuşuz da.
He tamam verin ben size para.
İsminiz neydi?
Benim ismim Mahmut, bunun ismi de Hüseyin.
Hüseyin Hüseyin.
Sizin sesiniz çok benziyor Bay Doktor'la Sakar'a. Neyse ya, şu paraları alın da güzel oyuncak oynayın, oyuncak Sakar'la. Bay Doktor oyuncak oynamayı çok seviyor.
Oo, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Kralsın sen ya.
Vallahi adamsın.
Abi sen Bay Doktor musun? Sesin niye benziyor?
Hayır ya, ne bay doktoru? Benim ismim Hüseyin Hüseyin.
Hüseyin gel, Hüseyin gel, gidelim gidelim. Aha, bu ne lan?
Oğlum bu ne lan?
Aha.
Oyuncağını yapmışlar.
Ana!
Benim oyuncağımı yapmışlar.
Abi Bay Doktor ocağı ve Sakar Bebek ocağı var. Oğlum bu.
Çaktırma çaktırma. Biz değiliz onlar.
Bir dakika, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gel gel şöyle gel, şöyle gel. Abi bunlar manyak mı, bizim her şeyimizi yapmışlar.
Ne bileyim ben, bizi bu kadar çok seviyorlar işte Sakar.
Harbiden abi. Vallahi yakalanırsak bunlar bizi ölsen çıkartmaz buradan. Sakın kafandakini çıkartma.
Aynen öyle.
Neyse.
Şey yapalım, gel gel gel. Aa burada bir yer var, bu ne?
Dur sorak, dur sorak. Merhaba dostum, buradaki şey ne?
Ana valla burayı ben satıyorum.
Sen mi satıyorsun? Ne yapıyorsun ki burada?
Bu ne la?
Hani arkadan gireceğiniz, burası parkur. Bu parkuru geçersiniz valla ödül kazanıyorsunuz.
Arkadan mı geçiyoruz? Aa buradan gidiyoruz Sakar galiba.
Bura abi, bura, gel gel bura. Tamam arkadaşlar.
Dur geliyorum, bekle, neresi?
Gel gel gel, burası burası. Şöyle gidelim bakalım.
Aa parktan gidiyoruz.
Aynen. Merhaba abi, merhaba.
Ha, siz kimsiniz? Aha, Sakar sen misin?
Ne Sakar'ı ben Mahmut ya. Bu da Hüseyin.
Hüseyin Hüseyin Hüseyin'le Mahmut.
Biz burayı parkuru geçmek istiyoruz da nasıl geçeceğiz?
Ha, ilk önce benden bilet alın.
Sakar 45 dolar diyor.
Bilet mi? Abi ne yapacağız? Alak mı?
Çok para alacağız, yapacak bir şey yok. Aldım ben bir tane. Bak.
Ya bir tane yeterli oluyor mu abi?
Ha, bir tane yeterli oluyor.
Ya abi o zaman başlayalım mı? Ben korkuyorum.
Allah. Başlıyorum başlıyorum.
Dikkat et, dikkat et.
Allah.
Dikkat et. Allah tamam.
Buradan aşağı ineceğiz böyle.
Hüseyin dikkat et Hüseyin. Arkadaşlar.
Sen de et Mahmut.
Abi boğuluyorum.
Allah. Buradan böyle.
Boğuluyorum.
Buradan böyle.
Tamam. Abi ne yapıyor?
Buradan böyle.
Yanlış gidiyor. Hile yaptın. Allah.
Ne hilesi ya? Böyle geçiliyor sandım ben de.
Allah. Geliyorum. Geliyorum.
Üf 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 üf.
Geliyorum. Arkadaşlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Buraya buraya buraya. Allah arkadaşlar yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Neyse.
Sakar koş.
Tamam geldim geldim geldim. Hadi çıkalım arkadaşlar.
Of bunu aldım ya. Çıkardım şu kafamdaki şeyi.
Abi ne yaptın? Hemen tak hemen tak hemen tak. Hadi atla.
Geronimo! İşte bu lan. İşte bu.
Ana bayraklar burada. Arkadaşlar bayrakları burada, yakalayın yakalayın.
Allah!
Hop arkadaşlar. Vallahi atladım. Abi ne yapacağız? Herkes gördü bizi. Sakin olun, sakin olun.
Ya ben Bay Doktor değilim, değilim. Sakin olun.
Aynen lan, Sakar da burada. Arkadaşlar valla Sakar'la bayraklar köyümüze gelmiş. Aynen öldürün la.
Ne?
Sakar kaç kaç kaç, bizi öldürmeye çalışıyor. Kasap lan bunlar.
Dur dur dur.
Allah, bırakın lan peşimizi.
Abi gel foto abi, abi foto abi.
Ne fotoğrafı, yürü git kardeşim ya.
Dur dur. Bir dakika abi.
Allah.
Dur, fotoğraf çekilirsek belki bizi rahat bırakırlar. Ben merak ettim bunları.
Ya boş ver Sakar, ne fotoğrafı, öldürmeye çalışacaklar bizi. Kaçalım buradan.
Deneyek, gel bir deneyek. Merhabalar merhabalar.
Anne abi bir foto çekelim ne oldu abi?
Tamam çekilelim kardeşim, çekilelim hemen. Şöyle çek bakalım.
Çek çek çek.
Tamam abi çekiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Abi böyle elini ayrıldı bak. Tamam abi çektim abi.
Tamam eyvallah kardeşim benim, çekti eyvallah.
Çektim mi lan?
Arkadaşlar ne oluyor ya? Çek buraya.
Hava bastırdı Sakar, ne olacak?
Tamamdır abi. Vallahi bu da fotoğraf çekti. Allah'tan rahat bıraktılar ya. Ya çocuklar siz deli misiniz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Aynen abi valla size çok hayranınız. Her videonuza 30 tane like atıyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sakar burada yaylı ok var. Gel gel gel.
Tamam abi. Sen ne yapıyorsun?
Şimdi ilk ben atacağım, izle bak. Hop, vuramadım la.
Aha! Vurdu. Vuramadın mı? Niye vuramadın ya?
Tam ortayı vuracaksın, tam ortayı. Öbürünü at.
Hop! Atıyorum. Attım. Oo abi.
Tam ortası gibi ama değil. Ver bakayım.
Vallahi tam ortasından vurdum zannettim ben de. Şöyle verelim bakalım.
Abi bedava size bedava. İstediğiniz kadar vurun.
Hop.
Hop vur bakalım abi.
Hop.
Hop. Aha.
Bir tane daha, bir tane daha.
Vuramadı ya. Vuramadı ya. Aa vurdu.
Hop, işte bu, vurdum.
Vurdu valla. Tamamdır. Gel bakalım abi şimdi buna gelelim. Bu ne böyle? Merhabalar dostum.
Aa, Bay Doktor Sakar. Heh, abi öleceğim. Vallahi heyecandan öleceğim.
Gel çekilelim, gel çek fotoğrafımızı.
Hoş gel.
Çek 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 çek.
Yok yok foto istemiyorum. Hoş geldiniz. Ne hadi bir resim yarışması yapın abi. Bak sizin için hazırladım ne olur.
Oturalım bakalım. Nasıl bir yarışma bu ya? Ha, bilgisayardan yapacağız.
Heh, abi resmi çiziyorsunuz. Kazanan parayı kapıyor.
Tamam tamam, ne çizeceğiz?
Abi abi. Bilmiyorum ki ben de. Ne çizeceğiz abi?
Elma çizin elma.
Elma mı?
Tamam.
Ben kırmızı elma çizeceğim.
Ben de abi kırmızı elma çizeceğim. Abi burası ne güzelmiş, ben çok beğendim ya.
Hop. Tabii beğenirsin Sakar. Birazdan bizi bırakmayacaklar, sen gör.
Abi kaçmamız lazım. Nasıl kaçacağız? Hep senin yüzünden ya.
Bilmiyorum valla. Nasıl benim yüzümden, sen dedin gelelim diye.
Ya ben sana dedim ki kendini gösterme gösterme.
Nereden bileyim, canım sıkıldı hem. Hava alamadım.
Ya hava alamamış olabilirsin, biraz dayan. Sakar bebek köyüne gelmişiz herhalde işte abi.
Böyle hemen elmamızı yapalım. Sus artık, olan oldu Sakar. Aha vallahi yaptım. Çok da güzel bir elma oldu.
Valla benimki benzemedi ya.
Gönderdim, çıkıyor benimki.
Tamam ben de çıkartıyorum. Şöyle çıkartalım arkadaşlar. Hop tamamdır. Hadi bakalım.
Vallahi abi kim kazanacak bakacağız. Allah heyecandan öleceğim. Vallahi bak kalbim atıyor ha.
En çok kimi seviyorsun lan, Sakar'ı mı beni mi?
Abi ikinizi de izliyorum. 30 tane hesap açtım, hepsine like atıyorum.
<laughs> 30 hesap ne ya? Helal olsun sana valla. Aha çıktı benimki.
Bunlar var ya öyle bir fanlar ki abi, neyse. Hadi bakalım katıyoruz o zaman. Sen puanlayacaksın değil mi?
He abi.
Heh, tamam şöyle katalım bakalım. Hop bu benimki abi, bak nasıl olmuş.
Geldim geldim. Allah, benimkini ben yanlışlıkla koydum ya. Burada baksan olur mu?
Bakalım nereye kattın? <laughs> Bu ne lan böyle? <laughs>
Seninkinden güzel olmuş. Seninkine bak, pancara benziyor.
Dur lan ne pancarı ya? Hangimizin daha güzel?
He abi ikiniz de daha güzel. Alın abi paranızı. Bayraklara veriyorum ben.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Gel buradan göster. Hangisi sizce elmaya benziyor?
Bence benimki daha çok benziyor arkadaşlar. Baksanıza benimkine.
Yürü git lan.
Ya ne kadar ya Allah Allah.
Yürü git vallahi öldürürüm seni bak hayran köyünde. Ha. Gel kılıç kılıç, hadi hadi gel, hadi gel.
Hayır ya, kapışmak istemiyorum ben. Gel daha gideceğimiz çok şey var. Şöyle gidelim bakalım.
Aa burada yarış var galiba Sakar. Yarış bileti mi satıyor bu adam?
Aha. Merhaba, merhabalar.
Merhaba.
Aa bir tane araba var ama niye?
Bir tane daha mı alacağız?
Bilmiyorum ki.
Bir soralım dur. Merhaba dostum.
Aa, Sakar Bebek, hoş geldin köyüne.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu yarış ne kadardı?
Abi size bedava bedava. Yarış yapın hadi.
Tamam yapacağız yapacağız. Bir tane var arabama.
Ya abi var orada bir tane daha.
Nasıl var ya?
Gel gel buldum Sakar gel.
Neredeymiş?
Açtım vallahi dışarıya koymuşlar. Yalnız benzinini koyamadım.
Tamam bu benim mi? Tamam şunu alalım hemen. Şöyle benzinimizi katalım. Allah'a katılmıyor niye? Allah Allah. Ben şu benzini katamıyorum. Abi katılmıyor.
Ya Sakar ver şunu ya. Bir atamadım benzini ya. Ver şunu.
Katılmıyor ki.
Şimdi önce bir bakalım benzin girişi nerede bunun? Şurada olması lazım. Bir dakika.
He?
Burada bir yerde olacak. Allah Allah. Buna niye koyulmuyor ya? Bozuk mu acaba makineler?
Evet arkadaşlar. Vallahi benzinleri katmayı başardık. Şimdi yarışa başlayacağız.
Çalıştı çalıştı.
Gel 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 gel. Seni bir burada yenem de görsen. <laughs> Şimdi 1, 2, 3 başla.
Göreceğiz göreceğiz. 3.
Şimdi
Jettir baba.
kaçtı kaçtı kaçtı.
Yendim yendim yendim. 3 tur 3 tur 3 tur.
Kaçtı kaçtı. Gel lan buraya, yaklaştım sana. Vallahi arkadaşlar.
Ne oldu yakalayamıyorsun? <laughs> Boy.
Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Allah sonsuz sonsuz sonsuz. Geldim.
Jettir baba hadi bakayım.
Allah'ım ya. Of. Arkadaşlar kaybettim.
Ne oldu keltoş kafalı kaybettin.
Of. Yenemedim ya. Şuna bak, şuna bir de dönmeye devam ediyor. Hoşuna gitti herhalde abi.
Jettir baba. Hop. Neyse. Zaten her zaman yeniyorum seni. Boy. Ağla.
Konuşma lan, konuşma lan. Bana döverim seni ha. Neyse.
Ama burada ne varmış Sakar gel bakayım.
Gel bakalım abi. Aha zıp zıp.
Ana trambolin var lan. Koş koş koş. Allah hop. Hop.
Hop hop. Zıplayalım arkadaşlar. Hop böyle. Hadi bakalım. En yukarı ben. En yukarı ben.
Çıkarız buradan çıkarız buradan.
Aha harbiden mi?
Vallahi blok koysak çıkarız Sakar. Sen burada kal ben ağaçtan blok koparacağım bekle.
Tamam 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 tamam. Zıplayacağım. Zıplaya duruyorum ben burada. Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Acil buradan kurtulmamız lazım. Çünkü arkadaşlar. Abi kendi oyuncağımızı almayalım mı?
Geldim geldim. Boş ver oyuncağı falan. Gelip alırız sonra. Gel buradan zıplayacağız.
Tamam.
Hop. İzle beni izle beni.
Geldim geldim geldim. Hadi bakalım.
Şimdi önce buraya. Buradan da buraya.
Tamam.
Gel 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 takip et beni.
He çocuklar kaçıyorlar kaçıyorlar.
Vallahi çıkış yaptım.
Lan sakar bacaklar gidiyor.
Sakar yürü la.
Abi vallahi birisi gördü. Kaç abi kaç. Kaç.
Allah kaç.
Allah.
Kaç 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 kaç.
Tamam tamam kaçtık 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 kaçtık. Vallahi benim hayran köyüm neymiş arkadaşlar. Yemin ederim var ya.
Yürü ya. Bunlar bizi esir alacak yoksa.
Yemin ederim hepsi de birbirine benziyor.
Yürü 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 kaçalım. Aha yolda çadır buldum bunu da alayım. Beleş çadır çadırdır.
Lan niye? Ya adamın çadırını niye çalıyorsun abi ya?
Al koyacağım ya ileride. Al koydum.
He koy. Adamın çadırını çalalım. Biz paramız var alırız.
Allah. Bula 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 bula. Yürü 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 peşimize düşecekler yoksa.
Tamam abi şimdi bizim köyü bulmamız lazım. Acaba arkadaşlar köy hangi taraftaydı ya? Neyse bir türlü bulacağız. Neyse gençler umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse like Atmayı arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz şimdi köye doğru gidiyoruz. Bakalım köyü bulabilecek miyiz?
Yürü yürü yürü.
Hadi bakalım, koş abi koş. Kaybettim seni. Neredesin?
Arkana bak.
Neredesin lan?
Gel gel ormanlığa doğru.
Heh, geldim geldim geldim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izleyin. Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi gidelim abi, hadi gidelim vallahi. Çok fazla zaman kaybettik. Hadi yakalayacaklar bizi.